Şu videoları gördüğümde tek düşündüğüm şey ne biliyor musunuz arkadaşlar? Hani insan hakları savunucuları, kadın hakları savunucuları, çocuk hakları savunucuları, hayvan hakları savunucuları var ya. Acaba onlar nerede arkadaşlar? Yani gerçekten o kadar çok merak ediyorum ki hani özellikle şu son bir aydır falan bu gündemi tabii ki ciddi şekilde 2 aydır takip ediyoruz da. Ya 2 aydır, son bir aydır da böyle dikkatli bir şekilde bakıyorum. Mesela hala da olan bu köpek saldırılarına falan yazan insanların işte durumlarına az buçuk o hani yaptığı işlemlere falan böyle görebildiğimiz kadar tabii gizli açıksa eğer, gizli değilse şöyle bakıyorum da ya çok merak ediyorum arkadaşlarım. Bu hayvan hakları, ne bileyim kadın hakları, çocuk hakları, insan hakları. Yani biz o teröristleri falan vururken hani insan hakları savunucuları falan vardı ya. Ya onlar nerede acaba arkadaşlar? Bilenleriniz varsa bir yoruma yazabilir misiniz?